Herkese merhabalar. Borsada gizli bir dil olduğunu hayal edin. İşte William Gann. Fiyatların ve zamanın matematikle konuştuğunu keşfetti. Gann açıları, fanları ve kareleriyle yatırımcılar trend dönüşlerini ve kritik fiyat noktalarını önceden görebilir. Gann stratejisinde her çizginin bir anlamı var. kırk beş derecelik Gann açısı fiyat ve zamanın dengede olduğu noktayı gösterir. Eğer fiyat bu açının üzerine çıkarsa yükseliş, altına düşerse zayıflama sinyali verir. Gann fanları merkezden yayılan çizgilerle trend yönünü ve gann kareleri fiyatların döngüsel yapısını ortaya çıkarır. Bu yöntem grafikleri sadece geçmişi gösteren bir araç olmaktan çıkarır. Geleceğin olası hareketlerini hesaplayan bir sistem haline getirir. Gann eğitimi piyasaların rastgele olmadığını, doğru açı ve zaman analizleriyle fırsatların önceden fark edilebileceğini gösterir. Unutmayın, hayatınızı değiştirecek tek şey doğru yerden yatırım yapmaktır. Daha fazlası için takipte kalın. Hoşça kalın.